En düşük yedi lira eridi. Alım gücü bu kadar düştü. Şöyle bir bakalım. Öğretmene bakalım örneğin. Öğretmenin e, maaşı ne kadar erimiş? bin iki yüz otuz yedi lira Ocak'tan bu yana eriyen maaş. Alım gücü oldukça, oldukça düşüyor. Örneğin sağlık emekçilerinden hemşire. Hemşirenin maaşı bin üç yüz seksen altı lira eridi sevgili seyirciler. Hemen devam edelim. E, memur ve emeklinin maaşından söz ediyoruz ya, bir de emeklilere bakalım. Memur emeklisinin maaşı yedi yüz altmış dört lira eridi ve en düşük işçi emeklisinin maaşı dört yüz altmış dört lira. Yapılan e, açıklamalar bu yönde, verilen verilere göre Türkiye İstatistik Kurumu'nun. Peki şimdi maaşlar eriyor. Ne yapmak lazım? Peki zam gelecek mi? Asgari ücrete örneğin e, bir zam gelecek mi Temmuz ayında? Gerçekten iktidar kapıları kapattık diyor ama yani öyle görünüyor ama bunu yapabilirler mi gerçekten? Konuşacağız. DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu ve KESK Eş Genel Başkanı Mehmet Bozgeyik yayın konuğumuz, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz efendim. Sayın Çerkezoğlu, sizinle başlayalım. Aslında şöyle biraz verilere baktık biz. E, kimin maaşı ne kadar eridi? Bu üç aylık e, süre içerisinde açıklanan Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı veriler var. var. Tabii diğer araştırmalar da var. O diğer veriler çok daha yüksek ve çarşının pazarın enflasyonu çok daha yüksek. Kimin cebinden ne kadar eridi Sayın Çerkezoğlu?
Aslında tabii sizin haberin başında rakamlarla da ifade ettiğiniz veriler e, Türkiye'deki enflasyon, pahalılık, geçinememe e, derdini çok açık bir biçimde ortaya koyuyor ama verilerin de ötesinde, yani TÜİK verilerinin e, gerçeği ne kadar yansıttığı da kuşkusuz tartışmalı. Bağımsız araştırmacıların çeşitli verileri var, bizim araştırma dairemizin hesaplamaları var ama verilerin de ötesinde gerçekten Türkiye'de pahalılık, enflasyon o kadar somut ve gerçek bir şey haline geldi ki bu ülkede emeğiyle geçinen seksen dört milyon insan aslında hepimiz her gün çarşıya, pazara, manava gittiğimizde ya da evimize elektrik faturası, su faturası, doğalgaz faturası geldiğinde gerçek enflasyonun ne olduğunu, alım gücümüzün ne kadar gerilediğini her gün yaşayarak görüyoruz. Gerçekten Türkiye çok e, ciddi bir biçimde yüksek enflasyonlu bir sürece girdi. A K P ilk iktidara geldiğindeki iki bin iki yılında yaklaşık yüzde yirmi dokuzlar civarında aldığı enflasyonu TÜİK rakamlarıyla, resmi verilerle bile iki katına e, taşıdı ve bugün TÜİK'in resmi enflasyon rakamı evet yüzde altmış bir olarak açıklandı. Yine TÜİK'in resmi gıda enflasyonu rakamı yüzde yetmiş bir ama özellikle e, dar gelirlerin, asgari ücretlilerin, emeklilerin e, harcama kalıpları içerisinde gıdanın çok fazla yer tutması nedeniyle biz bunu tekrar hesapladığımızda TÜİK verileri üzerinden Türkiye'de en düşük gelirli yüzde yirmilik kesimin gıda enflasyonu yüzde yüzün üzerinde. Şimdi çok ciddi bir yoksullaşma yaşanıyor ve görünen odur ki bütün veriler de yine bunu gösteriyor. Enflasyondaki bu artış devam edecek. Çünkü üretici enflasyonu denilen E, üretim sürecindeki e, kullanılan her şeyin fiyatının artışı çok daha yüksek, yüzde yüz on dört civarında yine TÜİK rakamı. Yani tüketici enflasyonu ile üretici enflasyonu arasındaki makas giderek daha fazla e, açıldı ve yüzde elli dört puana kadar çıktı. Bu şu demek, önümüzdeki aylarda enflasyondaki bu tırmanış devam edecek, rekorlar kırmaya devam edecek. Eğer ücretlerde bir iyileştirme yapılmazsa, eğer asgari ücret başta olmak üzere ücretler e, güncellenmez ve e, bir artış söz konusu olmazsa bu yoksullaşma da devam edecek. O nedenle Asgari Ücret Tespit Komisyonu derhal toplanmalı ve asgari ücret revize edilmelidir.
Peki Sayın Bozgeyik, siz neler söylersiniz? Şöyle üç aylıkta bir değerlendirme almak isteriz sizden. E, kamu emekçilerinin durumu nedir? Maaşları ne kadar eridi? Alım gücü ne kadar azaldı?
Evet, ben de iyi yayınlar diliyorum. Aslında e, iki bin yirmi bir Aralık sonu itibariyle e, Türkiye'de giderek e, derinleşen ekonomik e, krizin e, etkisiyle Ocak, Şubat, Mart aylarında da çok yoğun bir e, enflasyon, e, hayat pahalılığı ve süre ardı ardına yapılan elektriğe, doğalgaza, temel tüketim maddelerine yapılan e, zamlarla birlikte e, sizin de haberin başında sunmuş olduğunuz gibi e, kamu emekleri açısından da e, giderek daha fazla bir e, yoksullaşma, derin bir yoksulluk süreciyle e, karşı karşıya olduğumuzu ifade etmek istiyorum. E, özellikle K D V'deki yapılan e, indirimler bile işte markete, çarşıya, pazara gittiğimizde e, işte temel gıda maddesi olan e, yağdır, zeytindir, peynirdir, e, birçok maddede e, iktidarın da ifade etmiş olduğu gibi e, e, indirime yansımadığını e, görüyoruz. Yani doğal olarak TÜİK'in açıklamış olduğu enflasyon rakamları gerçeği yansıtmadığını zaten ifade ediyoruz. Onun yanında hem DİSK-AR'ın, yine sendikamıza bağlı BES-AR'ın ve Bağımsız Enflasyon Araştırma Grubu ENAG'ın da yapmış olduğu enflasyon araştırmalarına da baktığımızda bugün Türkiye'deki enflasyonun üç haneli rakamlara tırmandığı ve giderek de daha fazla yükseleceğini gözlemliyoruz. O açıdan da kamu emekçileri de Ocak ayından bu yana almış oldukları ücret artışıyla birlikte değerlendirdiğimizde siz de ifade ettiniz, işte birin dördündeki bir öğretmenin ortalama Ocak ayındaki maaşıyla Mart ayındaki maaşı karşılaştırdığımızda dokuz yüz lira bin T L arasında bir kayıpla karşı karşıya. En düşük memur açısından işte temizlik görevlileri açısından da değerlendirdiğimizde çok yoğun bir yoksullaşma var. Çünkü Ocak ayındaki döviz kuruyla Mart ayındaki döviz kuru arasında da giderek bir yükselme var. Hem altının yükselmesi hem dövizdeki yükselme açısından da değerlendirdiğimizde e, T L'nin de yüzde altmış yetmişe yakın bir e, değer kaybıyla e, karşı karşıyayız. E, tabi bu giderek e, kriz derinleşecek. Çünkü her sabah uyandığımızda işte motorindir, e, doğalgazdır, elektriktir, e, temel gıda maddeleri, yine kamu emekçileri, işçileri açısından da e, bu TÜİK'in açıklamış olduğu rakamlar ve bağımsız enflasyon araştırma gruplarının yapmış olduğu açıklamalara da baktığımızda ulaştırmada da e, neredeyse enflasyonun yüzde yüzlere yaklaştığı ve gıda enflasyonunun da her gün art, arttığı bir e, dönemde e, bir an önce Arzu Başkan'ın ifade ettiği gibi hem asgari ücrette hem milyonlarca kamu emekçisi ve kamudan emekli olmuş ve açlık sınırının altında ücret alan emekli arkadaşlarımızın da e, maaşının Temmuz ayı beklenmeden derhal e, güncellenmesi e, gerekiyor. Biz KESK olarak da dün de açıkladığımız gibi Temmuz ayına kadar sizin ifade etmiş olduğunuz bu reel kayıplarımızın giderilmesi açısından e, en az iki bin T L'lik bir seyyanen artışın e, Temmuz ayına kadar e, yapılmasını, bu üç aylık kayıplarımızın e, karşılanmasını ve acilen de hem asgari ücretteki e, T İ S sürecinin hem de kamu emekçileri açısından da e, geçen yıl yapılan toplu sözleşme sürecinin de e, yenilenerek bu enflasyon karşısında yaşamış olduğumuz reel kayıpların e, bir an önce e, giderilmesini ve yoksulluk e, sınırının üzerinde bir ücret, e, yine açlık sınırının üzerinde emeklilerin de maaş e, alabilmeleri e, noktasında da iktidarın bir an önce bir yasal düzenleme, sosyal taraflarla birlikte yeniden bir süreci başlatması gerekiyor diye ifade etmek isterim.
Peki Sayın Çerkezoğlu, şimdi bu asgari ücrete yapılı, yapılma ihtimali üzerinde duruluyordu ara zam. E, ama iktidar tarafından yapılan açıklamalara baktığımızda Bakan Bilgin pek yanaşmıyor gibi. Erdoğan da muallakta bırakıyor. Hatta son açıklamasıyla kapıyı kapattı diye yorumlarda yapıldı. E, gerçekten kapı kapatılabilir mi? Yani hal böyleyken asgari ücrete ara zam yapmak zorunlu mudur? Ve ne kadarlık bir zam e, aslında asgari ücret diye e, refaha erdirir?
Şimdi öncelikle şunu ifade etmek isterim ki e, bu ülkenin tüm değerlerini üreten işçilerin, emekçilerin ekmeği hiçbir pazarlığa ya da hiçbir sürece e, malzeme yapılamaz. Yani o nedenle hükümet kanadından sürekli farklı, çelişkili açıklamaların gelmesi de asla kabul edilemez. Asgari ücretin ve bütün ücretlerin güncellenmesi ve artırılması yaşadığımız bu yüksek enflasyon dönemde, bu pahalılıkta, iğneden ipliğe her şeye her gün zam gelen bu süreçte Gereklidir, zorunludur. Yani böylesi bir düzenlemenin yapılması şarttır ve son derece somut bir gerçekliktir bu. Yani her gün işine gitmek için her sabah evden çıkan bir işçinin, bir emekçinin sabah otobüse binebilmesi için, evine ekmek alabilmesi için, çocuğuna bıraktığı iki liralık harçlığı üç lira yapabilmesi için gereklidir ve zorunludur. O nedenle ülkeyi yöneten siyasi iktidarı biz yaşanan bu süreci göz önüne alarak bu düzenlemeleri yapmaya çağırıyoruz. Bu konuda asgari ücretin güncellenmesiyle ilgili herhangi bir yasal engel de yoktur. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun yönetmeliği, aynı zamanda asgari ücretle ilgili iş kanunu ilgili maddesi çok açık bir biçimde söyler. Yani asgari ücretin o ülkenin e, yaşadığı ekonomik sosyal koşullar, işçilerin, çalışanların yaşam endeksleri, yaşanan bütün bu pahalılık e, göz önüne alınarak belirlenmelidir der. O nedenle Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun toplanmasının önünde herhangi bir engel yoktur. Derhal Çalışma Bakanlığı'nın çağrısıyla komisyon toplanmalı ve iki bin yirmi iki yılı asgari ücreti yeniden enflasyon karşısındaki, dolar kuru karşısındaki kayıplarını giderecek biçimde güncellenmek zorundadır. Biliyorsunuz bu yıl asgari ücrete oran olarak yüksek bir artış yapıldı ve iktidar tarafından da bu büyük müjdeler olarak sunuldu. kırk beş yılın asgari ücreti dendi. on altı Aralık'ta, Aralık ayı ortasında iki bin yirmi iki yılı boyunca geçerli olacak asgari ücret açıklandığında biz DİSK olarak bu yapılan artış suya yazılan bir yazıdır demiştik. Ne yazık ki böyle oldu. Çünkü Türkiye bu kadar yüksek enflasyonun olduğu bir süreçte yüzde ellilik bir asgari ücret artışının e, çok hızlı bir biçimde eriyip gideceğini öngörmüştük ve daha zamlı asgari ücret elimize geçmeden yüzde ellinin üzerine çıkan enflasyonla zaten asgari ücrete yapılan artış uçup gitti, eridi gitti. Dolayısıyla şu anda enflasyon karşısında ciddi bir biçimde gerileyen bir asgari ücret var ve şu anda daha yılın ikinci ayında asgari ücret açlık sınırının altına geriledi. Yani açlık sınırı dediğimiz şey dört kişinin bir dört kişilik bir ailenin sadece gıda harcaması için, yani sadece karnını doyurması için gerekli olan tutardır. Bunun bile altında bir asgari ücret var şu anda. Daha yılın ikinci ayında açlık sınırının altına geriledi ve düşünün ki iki bin yirmi ikinin sonuna kadar bu asgari ücretle milyonlarca işçinin hayatını sürdürmesi mümkün değil. Türkiye'de asgari ücret üstelik bir ortalama ücret, yani bir sembolik ücret değil. Yani Türkiye'de çalışanların yarısından fazlası asgari ücret ve civarında bir ücret alıyor. Dolayısıyla yaşanan bu süreçte asgari ücretin güncellenmesi gereklidir, hatta zorunludur. Bunun önünde de herhangi bir yasal engel yoktur. Derhal komisyon toplanmalı ve asgari ücretin bu kayıpları giderilmeli. Yani açlık sınırının beş bin liraya dayandığı, yoksulluk sınırının on on altı bin lirayı aştığı bir süreçte en azından asgari ücret belirlenirken bizim BİSK olarak her zaman söylediğimiz gibi bir evde iki kişi çalıştığı zaman en azından o eve bir yoksulluk sınırı kadar gelir girebilmelidir. Bu kayıplar giderilmelidir ve sadece asgari ücret değil, bütün ücretlere de asgari ücret artış oranı kadar, yani plazalarda çalışan, merdiven altı atölyelerinde çalışan, bütün iş kollarında çalışan tüm işçilerin, emekçilerin ücretine en az asgari ücret artış oranı kadar artış yapılmalı. Ve özellikle de biraz önce altı çizildiği gibi emeklilerin, çünkü Türkiye'de emeklilerin e, ücretleri gerçekten son derece e, içler acısı durumda. Yani emekliler açlıkla yüz yüze bırakıldı bu ülkede. Yıllarca çalışan, bu ülkeye emek üreten, değer üreten milyonlarca emekli bugün işte emekli maaşını, en düşük emekli maaşını iki bin beş yüz lira yapıyoruz diye övünen bir zihniyetle karşı karşıyayız.
Hı hı.
Dolayısıyla en düşük emekli aylığı en azından asgari ücret seviyesine çekilmeli ve bütün emekli aylıkları da bu şekilde güncellenmelidir. Özetle ürettiğimiz değerin hakça paylaşıldığı adaletli bir ücret politikasına ihtiyaç var. Bunu sağlamanın en temel araçlarından bir tanesi asgari ücretin yükseltilmesi, güncellenmesidir. Bir tane veriyi hemen paylaşmak isterim. Özellikle TÜİK'in açıkladığı gayri safi yurt içi hasıla milli gelirin dağılımına dair veriler var biliyorsunuz. Son dördüncü çeyrek rakamları açıklandı. Aslında oradaki tek bir veri her şeyi anlatmaya yetiyor. Yani pandemi öncesinde iki bin on dokuzun dördüncü çeyreğiyle kıyasladığımızda hepimizin çalışarak ürettiği toplam değerin, milli gelirin paylaşımı açısından hepimizin çalışarak ürettiğimiz milli gelirden emeğin, ücretli kesimlerin, emekçilerin aldığı pay iki bin on dokuz yılından iki bin yirmi bir yılı sonuna kadar kıyasladığımızda yüzde otuz ikiden yüzde yirmi beşlere kadar gerilemiş durumda. Ama aynı dönemde sermayenin payı yüzde elli birden yüzde elli yedi elli sekizlere tırmanmış. Yani iktidarın bütün politikaları sermayeyi korumaya dönük olduğu için ücretleri baskılayan, sürekli olarak işçilerin, emekçilerin ekmeğinin küçülmesine yol açan politikalar izlediği için biz bu tabloyu yaşıyoruz.
Peki.
Bunun mutlaka değişmesi, tercihlerin değişmesi lazımdır. Ürettiğimiz değeri hakça paylaştığımız, hepimizin insanca yaşayabileceği bir ücret ve sosyal hak bildiğimiz bir e, politikanın, bir e, düzenlemenin, çalışma hayatının, ki biz buna emeğin Türkiye'si diyoruz, bu politikaların hayata geçirilmesi gereklidir. E, onun ötesinde zorunludur.
Hı hı.
E, milyonlarca insanın, seksen dört milyonun insanca yaşayabilmesi ve e, geleceğini kurabilmesi açısından.
Evet. Şimdi Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine baktığımızda, o enflasyon sepetine baktığımızda patatesin ne kadar zamlandığını görüyoruz ki patates nedir? İşte bir et yemeği yapılacaksa ve aile dar gelirliyse etin yanına işte patatesi de yemeği çoğaltma gibi bir gelenek vardı eskiden ama şimdi patates artık etle yarışır durumda. Sayın Bozgeyik, şimdi bu gıda enflasyonu ile ilgili neler söylersiniz? Bir de Kılıçdaroğlu ile buluştunuz sendikalar olarak, böyle hangi konuda, özellikle bu enflasyon konusunda varılan fikir birliği nedir?
Yani Sayın Edebali, biliyorsunuz e, bu Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle de e, en fazla bu savaştan etkilenecek ülkelerden birisi e, Türkiye. Çünkü uzun süreden beri e, tarımda da ithalata dayalı bir politikayı e, benimsediğinden, e, çiftçilere yeterlince tarım desteği e, vermediğinden ve bu mazota, özellikle gübreye yapılan e, zamlardan kaynaklı da e, tarımda da çok yoğun bir e, üretim kaybıyla e, karşı karşıyayız. Ve bu nedenle de işte buğdaydır, zeytinyağıdır, e, petroldür, e, gazdır, birçok e, gıda ürünleri açısından da e, dışa bağımlı bir e, politikayı e, tercih ettiğinden e, kaynaklı bu yaşamış olduğumuz kriz ve Nisan ayında açıklanacak enflasyona da baktığımızda giderek hem gıda enflasyonu hem genel yıllık enflasyon açısından da rakamların giderek daha fazla zirve yapacağı e, bir süreçle karşı karşıya kalacağız. O açıdan da işte çarşıya, pazara çıktığınızda bir de Ramazan ayı açısından da değerlendirdiğimizde örneğin bir pidenin on liraya satıldığı, yine domatesin sizin patates dediğiniz örneğin kilosunun otuz T L'ye çıktığı, işte patlıcan temel gıda maddelerinin de yüzde yüzü aşan bir çok yoğun bir gıda enflasyonuyla karşı karşıyayız. O açıdan da tüm bunların yansıması doğal olarak da temel tüketim maddelerine yapılan zamlar ücretlerimizdeki bu gerilemeyi en temel nedenini oluşturuyor. O açıdan da bu zamların geri alınması gerekiyor. Temel tüketim maddelerinde K D V'nin sıfırlanması, kaldırılması gerektiğini ifade edebiliriz. Bu bağlamda da biliyorsunuz hem dünyada hem Türkiye'de de işçiler, emekçiler de bir Mayıs sürecine hazırlıyorlar. İşçilerin, emekçilerin mücadele, dayanışma gününü de bu kriz sürecinde giderek artan yoksullaşma sürecinde karşılaşıyoruz.
Peki. Sayın Bozgeyik.
Bu bağlamda Sayın Sayın Kılıçdaroğlu'nu ziyaret ederek özellikle ülkede yaşanan bu ekonomik kriz, yoksullaşmaya karşı bir Mayıs sürecinde de Türkiye'nin her yerinde ortak birlikte mücadele etmeyi, alanlarda birlikte olma noktasındaki taleplerimizi onlara ilettik. Onlar da tüm Türkiye'de yaşanan bu yoksullaşma, işsizlik, derin bir işsizlik, özellikle gençler açısından da çok yoğun bir işsizlik rakamıyla karşı karşıyayız. Tüm bu politikaların sonlandırılması açısından da birlikte bir ortak mücadelenin gerekli olduğunu kendileri de ifade etti.
Peki efendim.
Özellikle ben de Çalışma Bakanlığı'na hem bizi kamu emekçileri açısından hem işçiler açısından sosyal taraflarla özellikle toplu sözleşme süreçlerinin güncellenmesini talep ediyoruz. Biliyorsunuz dün Çalışma Bakanı yeniden hem üç bin altı yüz ek gösterge ile ilgili bir açıklama yaptı. Sosyal taraflarla görüşüyoruz dedi. Ancak biz de KESK olarak toplu sözleşmede bir sosyal tarafız.
Peki Sayın Bozgeyik.
Maalesef E, bu sürecin de tek taraflı, şeffaf, demokratik yürümediğini ifade etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim katılımınız için.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Çok sağ olun. Sağ olun.